Start verildi ve iki bin yirmi üç yılı Mohaç koşusu başladı. Yarışın liderliğini iç kulvardan çıkış yapan dört numaralı Deniz Efe alıp iki buçuk boy fark yaptı. İkinciliğe beş numaralı Derya Ateşi girerken dışında dokuz numaralı Sarafim var. Onun dışında iki numaralı Boz Arslan. Bir boy kadar geride beşinciliğe dıştan gelen on bir numaralı Uçan Adam girdi. iki boy kadar geride yedi numaralı Haznedar altıncılıkta. Ondan bir buçuk boy kadar geride dışta on numaralı Tanışık. Tanışık'ın dışında sekiz numaralı Kumbey. Bariyer dibinde bir numaralı Akkobak var. üç boy kadar geride de üç numaralı Demirberke ve on iki numaralı Büyük Yıldız. Son sıradaysa altı numaralı Halima. Atlar son sekiz yüz metreye yaklaşıyor. dört numaralı Deniz Efe bir buçuk boy farklı önde. Dışarıda ikincilikte iki numaralı Boz Arslan. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda beş numaralı Derya Ateşi. Onun iki boy gerisinde dördüncülükte on bir numaralı Uçan Adam. İçinde bir numaralı Akkobak. iki boy geride dışta yedi numaralı Haznedar. İçinde dokuz numaralı Sarafim yedincilikte. Sarafim'in iki boy gerisinde dışta sekiz numaralı Kumbey. İçinde on numaralı Tanışık. Tanışık'ın iki boy gerisinde dışta üç numaralı Demirberke. İçeride on iki numaralı Büyük Yıldız. bir buçuk boy geride son sırada da altı numaralı Halima sırasıyla atlar son viraja döndü. Düzlüğe de dört numaralı Deniz Efe bir, bir buçuk boy farkla lider çıkıyor. İkincilikte iki numaralı Boz Arslan var dışarıda. İçeride üçüncülükte beş numaralı Derya Ateşi. Bir boy kadar geride dışarıdan on bir numaralı Uçan Adam, yanından da bir numaralı Akkobak atağa kalkıyor. Atlar son üç yüz metreye girdi. dört numaralı Deniz Efe açıkçası zorlanmadan dört boya kadar çıkardı farkı. Son üç yüz metreye beş boy farkla dört numaralı Deniz Efe lider giriyor. İkinciliğe içeriden gelen beş numaralı Derya Ateşi girmeye çalışıyor. Ortada da dokuz numaralı Sarafim var. altı boy farkla son elli metreye lider giren dört numaralı Deniz Efe Mohaç koşusunu kazanıyor Ahmet Çelik'le. dokuz numaralı Sarafim ikinci oldu. Üçüncülük, dördüncülük ve beşincilik için on iki numaralı Büyük Yıldız, beş numaralı Derya Ateşi ve yanlarındaki üç numaralı Demirberke fotoyu beraber geçti. Mohaç koşusunu dört numaralı Deniz Efe Ahmet Çelik'le kazandı.